Biz bu testi yapmasaydık boşun boşuna 15 bin liraya benzin pompası değişecekti. Sırf araç benzinde rolanti dalgalanması yapıyor diye boşun boşuna benzin pompası değişecekti 15 bin liraya. Bakın arızamız nereden çıktı. Araç benzinde çalışınca LPG enjektörün bir tanesinden de gaz sızıntısı yapıyor. Şöyle suya koyduğumuzda görüyor musunuz? Bu şekilde sürekli kabarcık atıyor. Bu atan kabarcık LPG'dir. Ötekilerini koyuyorum. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. 3 tanesi sağlam, bir tanesi gaz sızdırıyor. Bu gaz sızdırma hem araç iç çalıştırmada geç çalışır ve hem de araç benzinde çalışınca arada gaz püskürtmesi de yaptığı için araç rolanti dalgalanma yaptırır buna. Arkadaşlar, amacımız ustaları kötülemek değil, laf atmak değil. Amacımız sizleri bilgilendirmek, daha az masrafla sizi kurtarmak. Araç sahipleri abilerimiz Ceylanpınar'dan geldiler. Şanlıurfa Ceylanpınar'dan geldiler. Aracımız tamam.
Teşekkür ettik ustam.
Allah razı olsun.
Sizden de abim, sağ olasın.
Birkaç tane ustaya götürdüm.
He.
Yani sizin gibi böyle hemen aracın başına gelmeden ezbere bir şekilde hemen benzin pompasında sorunun olabileceğini söylediler. Ben 15 bin liraya benzin pompası.
Evet.
Dedim ki tamam usta, 15 bin lira benzin pompası değiştirelim, sıkıntı değil.
Hı.
Sorun devam ederse ne olur? Diğer parçalara bakacağız.
He.
Şimdi 15, yani 15 bin lira benzin pompasını o zaman boşu boşuna almış olduk.
Deneme yanıma.
Yani sağlam parçayı değişmiş olduk. Bir daha iadesi de olmaz.
Doğrudur, o iadesi biraz zor.
Ve ben sizin videoları izleyerek, sizin tecrübenize de güvenerek hiçbir şey yapmadan tekrar arabamı toparladım, yanınıza geldim.
İşte LPG'den kaynaklı çıktı.
Evet, LPG'den kaynaklı çıktı. Allah razı olsun. Ve bir diğer önemli olan bir konu.
Sizden de. O nedir abi?
Sizin videolarınızda sürekli izleye izleye yolda Ceylanpınar'dan gelirken araba hararet yaptı. 90'ı geçti, 100, 110'u buldu. Sizin videolar şimdi tecrübem olmadığı için hemen sağa çekip arabayı stop edecektim. Bilmiyorum çünkü.
O zararlı o şekilde.
Evet, sizin videoları izlediğim için hemen sağa çektim, camlarımı indirdim, arabayı kaloriferini açtım.
He.
Motordaki sıcak havayı dışarıya üflettirdim ve hararet yavaş yavaş düştü. Bu tecrübeyi de sizin videolarınızda öğrendim.
<laughs> O da faydası olmuş.
Allah razı olsun.
Doğru.
Yani hiç olmayan bir mesleğe meslek sahibi oldum sizin sayenizde. Yani ben de öğrenmiş oldum yavaş yavaş. Allah razı olsun.
Bazı bilgiler var, bazı bilgiler var gerçekten büyük masraflardan kurtarabiliyor.
Evet. Yani sizin gibi ustaları Allah başınızdan eksik etmesin.
Allah razı olsun abi.
Sizden çok memnunuz. Memnun olduğumuz için oradan buraya kadar geldik. Sağ olun, var olun.
Başım üstüne abi.
Allah razı olsun.
Siz de sağ olun. Geçmiş olsun diyorum abi. Buradan Ceylanpınar'a da selamlar.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın abi.
Aleykümselam. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.